Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilk PK XD videolarımla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün tabii ki de arkadaşlar benim özel bir şeyim olmadığından, aboneliğim olmadığından tabii ki de özel dünya açamıyorum. Ya da kreatör olmadığımdan ilk videom bu arkadaşlar. Yakında devamı gelecek tabi. Siz yorumlara yazarsınız ne çekeyim. En çok hangisi gelirse onu yapacağım arkadaşlar. Ama böyle yani şey olarak yazın, güzel şeyler yazın. Lütfen öyle şeyler bekliyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle bir pet takası yapacağız. Bakalım ben de pet takası yapanlar bu videoyu izliyor mu? İzliyorsa sevinirim. Arkadaşlar şöyle gidiyorum. Bakalım kimler gelecek bize. Evet, Türkler geldi mesela. Türkler geldi. Bazı kişilere atayım size, çok şöyle arkadaşlar göstermek zorundayım. Çünkü şu an arkadaşlar şöyle isteyen kim öyle şey petler vermesinler. Lütfen. Lütfen güzel pet istiyorsanız öyle verin. Güzel pet. Atayım bakalım. Elif'e. Arkadaşlar ben Kuromi kedisi arıyorum. Kuromi kedisi de kimse vermedi. Çok üzgünüm ya. Kimse vermiyor bana. Hiç güzel petler hediye etmediler. Arkadaşlar. Sıfır altınımız, elmasımız kaldı. <sighs> Binek diyeyim artık, inşallah verir. Moonlight. İnşallah verir. Çok istiyorum. İnşallah verir, amin. Lütfen diyorum arkadaşlar. Moonlight atıyorum. Arkadaşlar görüyor musunuz? İnşallah. İnşallah çok popüler olurum da şey kazanırım. Öyle güzel petler. İnşallah kazanırım. Başka bir kişilere bakayım dünyada.
Arkadaşlar aslında bu kaç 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 kaç. Ama belki takas yapılabilir. Arkadaşlar mecbur buraya gireceğiz. Kimse benimle bir şey yapmak istemiyor. Pet takas falan. Ya da vazgeçtim ya. Vazgeçtim arkadaşlar. Lalisa'ya istek atıyorum. İnşallah kabul eder. Böyle güzel petler falan filan. Arkadaşlar ya tek ne yapacağım ki şu an? Takas istiyor mu? Takas istiyor mu? Takas. Lütfen takas iste. Çok şükür inşallah güzel bir pet verir. Amin. Hayır arkadaşlar. Ya bari ne vereyim? Sultan papağanı vereyim. Olmaz işte. Arkadaşlar. Bu petler biraz aşırı şey değil mi? İkisi de mi benim olacak? Ha tamam. Dur arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz.